Merhaba arkadaşlar. Biliyorsunuz Elif hocanızla konular bittiği için size bir konu tekrar yapma ihtiyacı hissetmedim. Cuma günü size verdiğim ödevi cevap anahtarına vermediğim için bu soruları tekrar çözmek daha faydalı olacağını düşündüm. Şimdi isterseniz soru çözümüne başlayalım. İsterseniz şu anda videoyu bir durdurun ve benimle birlikte çözerseniz daha faydalı olacağını düşünüyorum. Evet, birinci soru. Mustafa Kemal Atatürk sanatı çok seven, sanatçılara değer veren ve destekleyen bir devlet adamıdır. Atatürk çocukluğundan beri sanata merakından dolayı bazı sanat dallarıyla ilgilenmiştir. Gençliğinde şiir ve edebiyatla ilgilenmiştir. En sevdiği yazarlardan birisi olan Namık Kemal'in şiirlerini çok okurdu. Atatürk tiyatro, edebiyat, heykeltıraş, mimari, resim, müzik gibi sanatın bütün dallarıyla ilgilendiği gibi bu konuda desteğini de asla esirgememiştir. Sanatın toplumda ilerlemesini ve önemini şu şekilde şu sözleriyle belirtmiştir. Sanatsız kalan bir milletin hayat damarlarından biri kopmuş demektir. Bir millet sanata önem vermedikçe büyük bir felakete mahkumdur. Dünyada medeni ileri ve gelişmiş olmak isteyen herhangi bir millet mutlaka heykel yapacak ve heykeltıraş yetiştirecektir. Atatürk yeni kurulan Türkiye Cumhuriyeti'nin sanatı ve sanatçıya verdiği önemi birçok kurum ve kuruluş açarak göstermiştir. Soruda diyor ki Musiki Muallim Mektebi açıldı, İstanbul Belediye Konservatuvarı açıldı, Ankara Devlet Konservatuvarı açıldı. Peki bunlara göre hangisine ulaşılabilir? Sorumuz bu. 1. Atatürk döneminde müzik ile ilgili çalışmalar yapılmıştır. Buna ulaşılabilir çünkü ne diyor? Musiki Muallim Mektebi açıldı. Buradan bu sonucu çıkarabilirsiniz. Musiki biliyorsunuz. Müzik demektir. Müzik öğretmeni okulu açılmış. Cumhuriyet'in ilanından sonra her alanda olduğu gibi müzik alanında da modern kurumlar açılmıştır. İstanbul Belediye Konservatuarı, Ankara Devlet Konservatuarı da buna örnektir. Doğru. Müzik alanında çalışmalar devlet desteklemiştir. Bunları devlet açtığı için bu öncül de doğru. Cevabımız 1, 2, 3 olacak. 2. Osmanlı Devleti kanunlarında erkeğin üstünlüğüne dayanan bir düzen vardı. Aile hayatında, mirasta, şahitlikte ve birçok konuda erkeklerin daha fazla hakkı vardı. Laik hukuk anlayışı ise bu farkları kabul edemezdi. Bu nedenle dini kurallara göre düzenlenmiş olan mecelle, Osmanlı'dan kalan medeni kanuna biz mecelle diyorduk, hatırlayalım. Türkiye Cumhuriyeti'nin medeni kanunu oluşturamazdı. Bu amaçla Avrupa ülkelerinden uygulanmakta olan medeni kanunlar incelenmiş ve bize en uygun olan İsviçre Medeni Kanunu'nda tercüme edilip düzenlenerek Türk Medeni Kanunu olarak kabul edilmiştir. Eğer biz bizzat kabul etseydik bu bizim milliyetçilik ilkemize aykırı olacaktı. Ama biz kendimize göre uyarladığımız için durdurabilir miyiz?
1926 yılında yürürlüğe giren Türk Medeni Kanunu'nda aile kurumunda eşler arasında eşitlik, mirasta eşitlik, resmi nikah zorunluluğu gibi kanunlar, kurallar yer almaktadır. Peki diyor buna göre hangisine ulaşılabilir? Sosyal hayatta kadın ve erkek eşitliği sağlanmıştır. Bu var değil mi çocuklar? Bir sosyal hayatta kadın erkek eşitliğinin sağlandığı, mirasta eşitlik, aile kurumunda eşler arasında eşitlik öncülerinden de anlaşıldığı gibi var. Siyasi hayatta eşitlik sağlanmıştır. Türk Medeni Kanunu'nda kadınlara siyasi haklar verilmemiştir. Bakın Türk Medeni Kanunu 1926 yılında kabul ediliyor ama kadınlara seçme seçilme hakkı peyderpey sonraki yıllarda 1930, 32, pardon 30, 33 ve 34 yıllarında aşama aşama veriliyor. Yani 1926'da verilen bir hak değildir. Yani 2 yok. Toplumsal hayatta kadına haklar tanınmıştır. Öncülü de doğru. Cevap 1 ve 3 olacak. Üçüncü soru. 1937 yılında anayasaya giren Atatürk ilkelerinin amacı Türk toplumunun refahını, mutluluğunu ve huzurunu sağlayarak çağdaş uygarlık düzeyinin üzerine çıkarmaktır. Türk milletinin birlik ve beraberlik içinde bağımsız, onurlu ve mutlu bir yaşam sürmesi, Türkiye'nin uluslararası ilişkilerde bağımsız ve saygın bir devlet olmasını sağlamaktır diyor. İlkelerin amacı budur. Evet, burada 3 tane öncül verilmiş. Biz ilkelerle bunları eşleştirmemiz istenmiş bu soruda. Şimdi sırayla gidelim. Hiçbir sınıfa, zümreye, aileye veya kişiye ayrıcalık tanınmamasıdır. Devamını okumamıza gerek bile yok. Ayrıcalık tanımıyorsa, eşitlik diyorsa bize burada hangi ilkeyi ifade etmiştir, istemiştir? Halkçılık ilkesi. Her halkta herkes ne yapacaktı? Eşit duruma gelecekti. Hiçbir sınıfa, zümreye ayrıcalık tanınmaması bir halkçılık. O zaman cevap A silindi. Biz dışarıda kalanı bulmaya çalışıyoruz. 2. Ülkenin bir hanedan tarafından yönetilmesine son verilmesidir. Demek ki yönetmekle alakalı bir şeyse, saltanatın kaldırılmasıysa, kişi egemenliğinin son verilip milli egemenliğe geçilmesini kastediyorsa biz hangi ilkeye gideceğiz? Cumhuriyetçilik ilkesine gideceğiz. Devamını okumama bile gerek yok değil mi? Yönetimle alakalı bir öncül varsa biz orada mutlaka cumhuriyetçilik ilkesine gideceğiz. Eğitim, sağlık, kültür ve sanat alanında devlet tarafından yatırımlar yapılmasıdır. Devlet tarafından ekonomik yatırımlar yapılsa, ekonomiyle alakalı bir şeyler varsa yine devamını okumama gerek yok. Burada nedir? Devletçilik ilkesinden bahsetmiştir. O zaman geriye hangi şık kalıyor? Milliyetçilikle alakalı size bir öncül okumadım. Cevap Denizli olacaktı.
Soru 4. Atatürkçülük, Türk İnkılabı fikir ve idealin dile getirilişi ve uygulamalarda başarıya ulaşmasıdır. Atatürkçülük tarihi ve sosyolojik gelişmelerin bir sonucudur. Türk milletinin bugün ve gelecekte tam bağımsızlığa, huzur ve refaha sahip olması, devletin milli egemenliği esasına dayandırılması, aklın ve bilimin rehberliğinde Türk kültürünün çağdaş uygarlık düzeyi üzerine çıkarılması amacıyla temel esasları yine Atatürk tarafından belirtilen devlet hayatına, fikir hayatına, ekonomik hayata, toplumun temel kurumlarına ilişkin gerçekçi fikirlere ve ilkelere Atatürkçülük denir. Atatürkçülük, Türk milletinin ihtiyaçlarından ve tarihi gerçeklerinden çıkmış olup ilerleme, yenileşme amacı taşımaktadır. Atatürkçülüğe bağlı 6 ilke 1937 yılında anayasamıza girmiştir demiş. Burada Atatürkçülükle ilgili 3 tane bize ne yapmış? Tabloda ilke verilmiş. Halkçılık, cumhuriyetçilik, milliyetçilik. Hangisiyle eşleştirildiğinde, şıklardaki hangi inkılapla eşleştirildiğinde doğru olacağını sormuş. A şıkkıyla başlayalım. Latin harflerinin kabulü. Şimdi halkçılık, cumhuriyetçilik, milliyetçilik diye bize öncül verdiği için biz direkt bunu ne yapacağız? Şey yapacağız, eleyeceğiz. Çünkü Latin harflerinin kabulü inkılapçılıkla alakalı bir inkılaptır. İnkılapçılıkla alakalıdır. Cevap A olmayacak. B'ye geçelim. Soyadı kanunu. Soyadı kanunu halktaki herkesin eşit olmasıyla alakalı bir şeydi. Herkese eşit bir şekilde soyadı, ayrıcalık tanımayan bir soyadı verilmesiydi. Soyadı kanunu halkçılıkla ilişkilendiriyor. O zaman B olabilir. Devam edelim. Siyasi partilerin açılması cumhuriyetçilik olabilir mi? Tabii ki olabilir. Cumhuriyetçilik neydi? Yönetmekle alakalı öncüller görmemiz gerekecekti. İki, siyasi partinin açılması. Milliyetçilik, Türk Dil Kurumu'nun açılması. Eğer ki bir öncülde, soruda bir yerinde milli diyorsa, Türk diyorsa, sevmek, kültürünü sevmek, milletini sevmek diyorsa, Türk Dil Kurumu'nun, Türk Tarih Kurumu'nun açılması diyorsa biz burada milliyetçiliğe gideceğiz. Cevap ne oldu? Bursa oldu. Diğer şıkları okumama yine gerek yok. 5. Bugünkü mücadelemizin amacı tam bağımsızlıktır. Bağımsızlığımızın bütünlüğü ise ancak mali bağımsızlık ile mümkündür. Bir devletin maliyesi bağımsızlıktan yoksun olunca o devletin bütün hayati kuruluşlarında bağımsızlık felç olur. Çünkü her devlet organı ancak mali kuvvetle yaşar demiş Mustafa Kemal. Birinci öncülde biz ulaşılabilenleri arıyoruz yine. Birinci öncülde ne diyor? Tam bağımsızlık için mali bağımsızlık çok önemlidir. Evet, Mustafa Kemal tam bağımsızlık için mali bağımsızlığın da öneminden bahsetmiş. Bir var. Mali bağımsızlık devletin birçok organını etkiler. Evet, ne demiş Mustafa Kemal? O devletin bütün hayati kuruluşuna bağımsızlık felç olur. Eğer bu yoksunluk olursa. İki de var. 3. Mali bağımsızlık olmadan da ülke kalkınabilir. Böyle bir şey yok. Cevap ne oldu? 1 ve 2 Ceyhan.
Altıncı soru. Devletçilik Türk toplumunun devletin ekonomik ve sosyal kalkınmasını gerçekleştirmek için devlet işletmeciliği ile özel sektör işletmeciliğinin birlikte ve uyum içinde çalışmasıdır. Devletçilik ilkesi özel sektörün yetersiz kaldığı yerde yatırımların bizzat devlet tarafından yapılmasını öngören ekonomik bir ilkedir. Özel teşebbüsü reddetmez. Bu cümlenin altını çizin. Özel teşebbüsü reddetmez ama halkta para olmadığı için devlet kendisi yatırım yapmak zorunda kalmıştır. Devamını okumuyorum. Devletçilikle alakalı ne yapıyor? Bize bir bilgi kutucuğu vermiş ve bize öncüllü bir soru yine bu. Bu bilgilere göre diyor hangisine ulaşılabilir? Devletçilikle birlikte düşünün. Ulusal ekonominin oluşması için fabrikalar açılmıştır. Evet, şeker fabrikası, işte bankaların kurulması gibi şeyler burada var. Yabancı işletmeler millileştirilmiştir. Kesinlikle var. Yabancı işletmelerin millileşmesi devletçilik ilkesiyle doğru orantılı. 3. Ekonomide dışa bağımlılık azaltılmıştır. Bu da doğru. Çünkü biz şeker, tekstil, demir çelik gibi fabrikalar kurarak dışarıdan aldığımız ürünleri ne yapmışız? Sınırlamaya çalışmışız. Cevap ne olacak? 1, 2, 3 Denizli. 7. Yeni Türk Devleti'nde yapılan inkılaplardan bazıları şunlardır. Duyun Umumiye İdaresi'nin kaldırılması, Soyadı Kanunu'nun kabulü, Türk Medeni Kanunu'nun kabulü. Hangisi laiklik ilkesinin yerleşmesi arasında gösterilemez diye sormuş. Soyadı Kanunu'nun kabulü laiklik ilkesinin yerleştirilmesi açısından bu bir inkılaptır. Laiklik ilkesi doğrultusunda yapılmıştır. 2 var. 3. Türk Medeni Kanunu'nun kabulü, bu da var. Çünkü şer'i hükümler, dini hükümler içeren mecelle iptal ediliyor. Türk Medeni Kanunu kabul ediliyor. Ama Duyun Umumi İdaresi'nin kaldırılması gösterilemez. Bize zaten soruda gösterilemezi soruyor. Cevap yalnız bir Adana. 8. soru. 1 Kasım 1922'de TBMM'nin saltanatı kaldırarak ülkedeki mevcut iki başlılığı önlemiştir. Biz diyor bu öncüllerde hangisine ulaşabiliriz? 1. İnkılapların önündeki engel kaldırılmıştır. Evet, saltanatın kaldırılması, padişahlık makamının ortadan kaldırılması inkılapların önündeki en büyük engeli kaldırmış sayacağız. Evet. Laiklik yolunda ilk inkılap gerçekleştirilmiştir. Evet, laiklik yolundaki ilk inkılap saltanatın kaldırılmasıdır. Sonrasında 3 Mart 1924'te halifeliğin kaldırılmasıyla birlikte laikliğe giden yolda önemli adımlar atılmış. En son devletin dini İslam'dır ibaresi çıkarılmasıyla birlikte tamamıyla laik bir devlet olma yolunda ilerlemişiz diyebiliriz. Meclisin otoritesi artmıştır. Saltanatın kaldırılmasıyla birlikte bu da vardır. Cevap ne oldu? 1, 2, 3 Denizli.
Dokuzuncu soru. Milli eğitim sistemimizin gözeteceği esaslar Atatürk'ün eğitim hakkındaki şu görüşlerine dayanır. Milli Eğitim Programı'nın temel taşı cahilliğin yok edilmesidir. Cahillik yok edilmedikçe yerimizdeyiz. Yerinde duran bir şey ise geriye gidiyor demektir. Bir taraftan genel olan cahilliği yok etmeye çalışmakla beraber diğer taraftan toplumsal hayatta bizzat faal ve faydalı, verimli elemanlar yetiştirmek lazımdır. Bu da ilk ve orta öğretimin uygulamalı bir şekilde olmasıyla mümkündür diyor. Milli Eğitim Sistemi'nin esaslarından bazıları şunlardır demiş ve bize bir oklarla Milli Eğitim Sistemimizin esaslarını yazmış. Neymiş bunlar? Eğitim öğretim Milli Eğitim Bakanlığı bünyesinde yürütülür. Doğru. Karma eğitim esastır. Doğru. Eğitim sistemi laiktir ve milli kültür birliğini sağlamayı amaçlar. Evet. Herkes ayrım yapılmaksızın eğitim hakkından yararlanır. Evet. İlköğretim parasız ve zorunludur. Evet. Şimdi bu esaslara göre diyor hangisine ulaşılamaz? Eğitimde fırsat eşitliği vardır. Ön şıkkına ne yapabiliyoruz? Biz ulaşabiliyoruz. Çünkü karma eğitim esastır. Herkes ayrım yapılmaksızın eğitim hakkından yararlanır ilgili biz ne yaptık? Cümleler okuduk. Kültür birliğini sağlamak eğitim sisteminin amaçlarındandır. Burada hangisine gitmemiz gerekiyor? Eğitim sistemi laiktir ve milli kültür birliğini sağlamayı amaçlar. Bu da var. Eğitim kurumları Ticaret Bakanlığı'na bağlıdır. Yanlış, Ticaret Bakanlığı'na bağlı değil. Bildiğiniz üzere Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlıdır. Cevap Ceyhan. Latin harflerinin kabul edilmesiyle diyor. Hangisi yönetimde, bakın yönetimdeyin altını çizin, yönetimdeyi okumazsan bu soruya yanlış cevap verirsin. Yönetimlerin altını çiz, o şekilde oku eğer yanlış yaptıysan. 1. Batılılaşma yolunda önemli bir adım atılmıştır. Avrupa ile kültür alışverişi hızlanmıştır. Evet, bu ne olacak? Olacak değil mi? Batılılaşma yolunda önemli bir adım atılması bu var. 2. Okuma yazma oranı artmıştır. Eğer yönetimde demeseydi sen bu öncülü de almak zorundaydın. Ama biz yönetim, soru kökünde yönetimden bahsedildiği için altını çiz. Burada yönetimle alakalı bir şey yok. Bu toplumsal bir durum değil mi? Cevap o zaman ne olacak? Laikliğe geçiş hızlanmıştır. Latin harflerinin kabulüyle bu da var. Çünkü Arap alfabesi terk ediliyor. Kendimize Latin harflerinden oluşan bir şey yapıyoruz. Alfabeye geçiyoruz. Cevap ne olacak? 10 Denizli 1 ve 3 olacak. 11. Cumhuriyet döneminde gerçekleşen Teşvik-i Sanayi Kanunu, Kabotaj Kanunu, 5 yıllık kalkınma planlarının uygulanması gibi çalışmalara bakıldığında hangisine ulaşmak istendiği söylenebilir. Bu sorunun şıkları yanlış çocuklar. Cevap 2 ve 3 olacak. Toplumsal eşitliği sağlamak gibi bir durum yok. Yani bu Kitabın cevap anahtarına baktığımızda cevap Ceyhan diyor, 1 ve 2 diyor. Ama ulusal ekonomiyi geliştirmek ve ulusal egemenliği gerçekleştirmek var. Ulusal ekonomiyi geliştirmek için Teşvik-i Sanayi Kanunu gerçekleştirilmesi, Kabotaj Kanunu'nda milli egemenliği, ulusal egemenliği gerçekleştirmek için yapılmıştır. Yani cevap 2 ve 3 olacak. Biz buna yine Ceyhan diyelim ama o bir öncülünü değiştirelim. 1'i 2 yapın. 12. Mustafa Kemal Atatürk Türk kadına her zaman değer vermiş ve onu her zaman yükseklerde görmek istediğini belirtmiştir. Kadınların özellikle siyasi alana girmeleri Mustafa Kemal'e sevinç veriyordu. Bir tablo vermiş. Bu tabloyu yorumlamamız istenmiş. 1935 yılından önce mecliste kadın milletvekili yoktur demiş. Şimdi 1935 yılından önce tabloyu vermediği için biz bu öncülü bilemeyeceğiz. O yüzden bu mecburen onay veririz. 1935 yılından önce vekil yoktur dedik. Kadın milletvekili oranı en fazla 1950 yılında düşmüştür. Evet, 3 vekille kadın vekil oranımız 1950 yılında düşmüştür. En fazla kadın milletvekili 2011 yılında bulunmaktadır. 79 vekille 2011 yılında, evet bu tabloya göre en yüksek orandır. Mecliste en az milletvekili 1950 yılında yer almıştır. Ne diyor 1950 yılında? 487 kişi. Peki 487 kişi bu tabloya göre biz en az milletvekili diyebilir miyiz? Hayır. Biz burada şuna bakacağız. O zamanki nüfusa göre mecliste bulunan vekil sayısı buydu ve en az milletvekili 550'den daha düşük gibi düşünmeyeceksin çocuklar. Yani buradaki 487 rakamı sizi 550'ye oranla gibi düşünmenize sebep olmasın. Cevap Denizli olacak. 13. Osmanlı Devleti'nde 1869 yılında eğitim öğretim vermeye başlayan Darülfünun Osmanlı'nın ilk ve tek üniversitesidir. Ancak zamana ayak uyduramayan bu kurum daha sonra bilimsel eğitim vermekten uzaklaştı. Mustafa Kemal Türkiye Cumhuriyeti kurduktan sonra İsviçreli bilim insanı Malche'yi getirerek bu okulun eksiklerini raporlamasını istedi. Malche'nin hazırladığı raporda Türk üniversitelerinin gelişmesi için öncelikle dil derslerine ağırlık verilmeli. Öğretim üyelerinin bilimsel seviyeleri yükseltilmeli, bilimsel araştırmalara ağırlık verilmeli diye önerilerde bulunmuş. Peki diyor, bu önerilerden hangisine ulaşılamaz? Üniversite bilimsel araştırma yapmalıdır? Var. Öğretim üyelerinin nitelikleri arttırılmalıdır? Var. Üniversitenin ekonomik imkanları arttırılmalıdır. Böyle bir öneride bulunmamıştır. Zaten soruda da buna göre dediği için yukarıya göre düşünmeniz gerekiyor. Yani böyle bir şey varsa bile siz bunu bilemezsiniz. Siz buna göre yukarıdaki cümleye göre bakmanız gerekir. Cevap Ceyhan.
Üniversitenin ekonomik imkanlarının arttırılmalıdır gibi bir seçenek yok. 14. Atatürk ilke ve inkılaplarının dayandığı temel esaslarının bazıları şunlardır. Şimdi bunları eşleştirelim. Egemenliğin millete ait olması deyince aklımıza hangi ilke gelmesi gerekiyordu? Umarım şu an ekranları başında siz de ne yapıyorsunuz? Bana cevap veriyorsunuzdur. Egemenliğin millete ait olması cumhuriyetçilik ilkesi. Bir var. Vatan ve millet sevgisi diyorsa, vatanı milleti seviyorsam, Türk diyorsa, milli diyorsa biz ne diyecektik? Milliyetçilik diyecektik. İki de var. Çağdaş uygarlık düzeyinin üzerine çıkma ülküsü. Eğer biz çağdaş devletlerin seviyesine çıkmaya çalışıyorsak, inkılap yapıyorsak inkılapçılık diyecektik. Cevap Denizli 1, 2, 3. İzmir İktisat Kongresi'nde alınan kararlar ve uygulamaları eşleştirmiş. Ham maddesi yurt içinden temin edilen sanayi dalları kurulmalıdır. Uşak Şeker Fabrikası'nın kurulması demiş. Evet. İşletmelere kredi sağlayarak bankalar kurulmalıdır. Türkiye İş Bankası kuruldu. Bakın şurada şöyle bir fark var. Türkiye İş Bankası özel bir bankadır. Devletçilik ilkesiyle ilgili eğer İş Bankası gelirse kesinlikle buna düşmeyin. İş Bankası özel banka olduğu için devletçilik ilkesi alakası yoktur. Yani şimdi aklıma gelmişken söyleyeyim dedim. İş Bankası özel bir banka olduğu için devletin kurduğu bir banka olmadığı için devletçilik ilkesiyle bir alakası yok. Sanayi teşvik edilmelidir. Teşvik-i Sanayi Kanunu çıkarıldı. Evet. El işçiliğinden küçük imalatların süratle fabrikaya ve büyük işletmelere geçilmelidir. Kararın sonrasında da Nazilli Basma Fabrikası açıldı demiş. Şimdi buna göre hangisi, yorumlardan hangisi yapılabilir? A. Milli ekonomi kurulmasına dış destek alınması kararlaştırılmıştır. Kesinlikle yanlış. Dış destek değil, içten kendi kaynaklarımızın kullanılması esastır. B. Kalkınma hamleleri ve sanayi kuruluşunun kongrede alınan kararlar doğrultusunda yapılmıştır. Evet, kararlar ve uygulamalar diye biz soruyorduk değil mi? Yani cevap ne olacak? Bursa. 16. Atatürk bizim düşüncemizde çiftçi, çoban, işçi, tüccar, sanatkar, asker, doktor, kısaca herhangi bir toplumsal kurumda çalışan bir vatandaşın hak ve çıkar hürriyeti eşittir demekle halkçılık ilkesinin hangisi önemini vurgulamıştır demiş. Bir, sınıf ve zümre ayrımına karşı olması. Evet, herkesin eşit olmasını vurgulamış. Bir var. Eğitim birliğini esas alması, eğitim birliğiyle esas alması alakalı bir durum yok. Hem gerçekte yok hem yukarıdaki okuduğum cümleye göre yok. 3. Kanun önünde eşitliği öngörmesi. Bu da var. Tam eşitliktir. Tam eşitliği ne yapıyor? İstiyor Mustafa Kemal. Cevap Bursa 1 ve 3.
17. Milliyetçilik ilkesi çerçevesinde yapılan inkılaplardan bir tanesi Türk Dil Kurumu'nun kurulmasıdır. Türk Dil Kurumu, Türk Tarih Kurumu'nu çeşitlendirebilirsiniz. Bunların hepsi neyle alakalıydı? Milliyetçilikle alakalı. Hangisini hedeflediği söylenebilir? Türkçeyi yabancı dillerin etkisinden kurtarmak. Bu vardır. 2. Türkçeyi çağdaş bir dil haline getirmek. Bu da vardır. Yazarlar ile halk arasında bağı koparmak. Bakın bu yoktur. Cevap o zaman ne oldu? Bursa 1 ve 2. 18. Okuma yazma bilenlerin sayısı Cumhuriyet'in ilk yıllarında çok düşüktü. Bunun nedeni Arap alfabesinin Türkçe ses düzeyine uygun olmaması ve öğrencilerin öğrenilmesinin zor olmasıydı. Bu nedenle bir heyet Türkçe ile uygun olarak alfabenin Latin alfabesi olduğuna karar verdi. Latin alfabesinden faydalanarak Türk alfabesi hazırlandı. Yeni Türk harfleri 1 Kasım 1928 tarihinde Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından kabul edildi. Buna göre hangisine ulaşılamaz? Okuma yazma bilenlerin sayısının neden düşük olduğuna ulaşılabilir. Arapçanın zengin bir dil olduğuna ulaşılamaz cevabı bulduk. Cevap Bursa. Arapçanın zengin bir dil olduğu cevabı yanlış. Türkçenin zengin bir dil olduğu ve bunun geliştirilmesi Latin alfabesi sonrasında ulaşılmıştır. 19. Mustafa Kemal'in Nutuk'ta anlattığı bu duruma bakarak ne anlatmış Mustafa Kemal? Toplumda en yüksek hürriyetin, en yüksek eşitlik ve adaletin devamlı şekilde sağlanması ve korunması ancak ve ancak tam manası milli egemenlik kurulmuş olmasına bağlıdır. Bu nedenle hürriyetin de eşitliğin, adaletin de dayanacak noktası neymiş? Milli egemenlikmiş. Cumhuriyetçilikle alakalı bir cümle kurmuş bize burada, değil mi? Hangisini hedeflediği söylenebilir. 1. Toplumsal eşitliğin devamlı cumhuriyet rejiminde gerçekleşir. 1 var. 2. Halk egemenliği beraberinde birçok hakkı da beraberinde getirmektedir. Bu da var. Milli egemenlik beraberinde toplumsal ayrıcalıklı bir sınıf oluşturur. Hayır. Bir sınıf ayrımına karşıdır. Eşit bir toplumu öngörür. 3 yok. Cevap ne olacak? 1 ve 2 Bursa. 20. 1926 yılına kadar yürürlükte kalan Mecelle'nin yerine zaman ihtiyaçını karşılayabilecek eşitlikçi ve çağdaş yapıda bir kanun hazırlanması gerekiyordu. Yeni bir medeni kanun hazırlanması uzun süreceğinden Avrupa'dan Türk toplum yapısına uygun medeni kanun alınması uygun görüldü. Sonuçta İsviçre Medeni Kanunu Türk toplum yapısına uyarlanarak, altını çiz, Türk toplum yapısına uyarlanarak alınması karar verildi. Ulaşılamaz diyor. İsviçre Medeni Kanunu aynen kabul edilmiştir bilgisine ulaşılamaz. Cevap direkt Adana. 21. Verilen metinde hangisi üzerine durulmaktadır? Mustafa Kemal Atatürk Cumhuriyet'in ilanından sonra kadınla erkeğin birlikte öğrenim görmesi, sosyal, kültürel, ekonomik hayatta onlarla birlikte görev alması görüşünü benimsemiş ve savunmuştur. Atatürk döneminde Türk kadını aile kurma, eğitim alma, istediği mesleği seçme, hak ve özgürlüğü gibi sosyal haklar kazanmış, Türk ailesinin kuruluşunu yeniden düzenleyen 1926 tarihli Türk Medeni Kanunu'nun kabul edilmesiyle toplumsal ve ekonomik hayatta kadın erkek eşitliği sağlanmıştır.
Burada kadınların siyasi haklarından söz edilmemekteydi. Demokrasinin bütün kurum ve kurallarıyla yerleşebilmesi için kadınların da siyasi haklarına verilmesi gerekiyordu. Türk Kurtuluş Savaşı'nın kazanılmasında görevini fazlasıyla yapmış olan Türk kadını siyasi haklarını kazanarak ülke yönetimine katıldı. Hangisinin üzerinde durulmaktadır diyor burada. Yani mesela bu paragrafa bir başlık verecek olsanız hangisinin üzerinde durulabilir? Cumhuriyet döneminde Türk kadına verilen haklar, cevap Ceyhan olur. 22. Siyasi alanda yapılan inkılaplar yapılmamıştır diyor. Burada hangisi siyasi alanda yapılmamıştır? TBMM'nin açılması, saltanatın kaldırılması, Cumhuriyet'in ilanı var. Ama tekke zaviye türbelerin kapatılması yok. Cevap Ceyhan. 23. Bir eşleştirme sorusu. Cumhuriyet'in ilanı milli egemenliğin gerçekleştirilmesiyle eşleşmesi gerekiyor. Soyadı kanunu kabulü toplumsal eşitliğin sağlanmasıyla eşleştirilmesi gerekiyor. Harf inkılabı eğitim seviyesinin yükseltilmesi. Cevap ne oldu? Ceyhan. 24. Eğitim alanında yenilikleri içermektedir diyor. Tevhid Tedrisat Kanunu ile eğitim ve öğretim birleştirildi. O zaman cevabı bulduk. Ne oldu? Cevap Adana. 25. 29 Ekim 1923'te Cumhuriyet'in ilan edildiği gün anayasada bazı değişiklikler yapılarak şu kararlara yer verilmiştir. Türkiye Cumhuriyeti yönetim şekli Cumhuriyettir. Resmi dini İslam'dır. Devletin resmi dili Türkçedir diyor. Peki diyor buna göre hangisi söylenebilir? Milliyetçilik var mı burada? Türkçedir. Evet var. Laiklik var mı? Yok. Çünkü devletin dini İslam'dır ibaresi var. Cumhuriyetçilik de var. Cevap 1 ve 3. Bu da son sorumuzdu. Eğer bir sorunuz varsa videonun altına yorum yaparsanız topluca cevap verebilirim. Teşekkür ederim dinlediğiniz için. Kendinize iyi bakın.